Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Hadi başlayalım. Hadi Beyza'cığım sen say. Hadi sen 1, 2 diye say.
Hadi bakalım Merve'yi bulalım. Merve neredesin?
Ya. Buradayım, buldum. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Evet, <laughs> orası değil ki burası. Hadi şimdi ben sayacağım. Sen saklan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi gel gel buraya saklanalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gir buraya. Gir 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 gir.
Beyza neredesin?
Saklan.
Beyza. Beyza burada mısın? Yok. Buldum. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim.
Kaç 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 kaç.
Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Şimdi sen say. Hadi.
Hayır hayır gel bugün şimdi ablan sayacak. Ay sen sayacaksın, abla saklanacak.
Şimdi sen sayacaksın. Hadi şimdi sen say, ben saklanayım.
Hadi 1 2 3 4 hadi.
Hadi. Hayır.
Sen sayacaksın, Merve saklanacak.
Sen 1, 2, 1, 2 diyeceksin.
5 6.
Baba.
Neredesin? Orada değil, Merve nerede? Merve'yi bulacağız.
Buldum. Baba
Nereye saklanmış?
Ay, ebeleyeceğim.
Hii, koş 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 koş. Ebe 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 ebe.
Şimdi ben sayacağım hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20.
Gel gel buraya saklan. Beyza buraya saklan.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Beyza neredesin? Burada mısın? Buldum. Buldum. Ben ebeleyeceğim. Ben.
Ay.
Tamam.
Hadi, hadi renk çalışalım şimdi.
Aa, hadi. Hadi gel.
Hadi gel, tut elimden. Tut elimden. Hadi gel, ablası renkleri çıkart.
Hadi. Hadi. Şimdi renkleri çalışalım. Ben renkleri çıkartayım.
Otur bakalım.
Otur. Şimdi bu ne renk?
Öyle.
Bu ne renk?
Gelen.
Bu ne renk?
Lila.
Bu ne renk? <laughs> Evet, bildiğin sıra bende.
Apple.
Bu blue. Bu green. Bu yellow. Bu ne? <laughs> Orange.
Evet.
Orange. Şimdi bekle, bekle. Bu